Gereksiz Turşu'dan Mustafa bugün sizinle e, Minecraft Pocket'dan e, Survival'a e, üçüncü bölümümüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Ev yapmıştık. Böyle küçük bir kulübe yapmıştık. Şurayı delmiştik. Güneş görsün diye. Sonra ben oyun dışında fırın. Gördüğünüz gibi yirmi dört tane e, kum, double chest, İçindekileri de görüyorsunuz. Bunlar e, şunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu araştıracağım. Bunlar ne yapılıyor falan diye. Hemen şuradan bakalım. Dur. Crafting'den bakalım. Ya crafting diyorum. Heh. E bakalım yok. Ha dur. Alalım şunu elimize. Çünkü bunlar ne yapıldığını öğrenmemiz gerek. Bu yapılıyormuş. Clay. Clay ne ya? Neyse bundan yapalım mı şimdi? Şöyle iki tane yapalım. Clay. Ne onu bilmiyorum. Oraya koyalım. Şimdi bugün sizinle madene ineceğiz. Şöyle yedek eşyalar falan almıştım. Bir dakika, bir dakika ya. Heh, şöyle ilk normal malzemelerimizi alalım. Tamam. Yedekleri alalım şimdi de. Şöyle. Baltaya çok gerek olmadığından yedek koymadım. Bu arada biraz uyuyalım. Nasıl? Akşam oluyor. Şu akşam oluşu da çok değişik. Hadi uyuyalım. Uyusun bu. Arkadaşlar şu anda iki bölüm aynı anda çekiyorum da. Birinci bölümü zaten çektim. Şu an YouTube'a atılıyor. Şu koyunu almayacağım. Köpek falan var orada. Hiç çakmayacağım. İterek geçiyor. Neyse şu, hemen şurada şu kenardan başlayalım. Bir dakika. Heh. Uf, şöyle yerine koyalım. Tamam şöyle.
Ya şu su sesinden nefret ediyorum. Bir dakika, onu ayarlayabiliyor muyuz? Buradan değil. Bu da değil. He, parlaklık yüksekte değilmiş. Şimdi ses yapamıyorlar. Hala yapıyor ya. Evet, tamam, buradan böyle devam ettirelim. Maalesef arkadaşlar o su sesine dayanacaksınız. Başka bir çaremiz yok. Beni de gıcık ediyor o. Şöyle inelim aşağıya doğru. Kömür bulmamız gerekiyor bizim. Cam yapacağız. Okyanus. Ya bu ne ya? Hı. Sonunda. Önün komple sesini kıstım. Ya bir tane kömür olsa da yapsak hemen. Hemen kömür bulmam lazım da benim. Ya ne oluyor? Şurası şöyle kalsın. Hemen ben şuradan ne yapacağım? Ben ne yapacaktım? Taş piş. Ya şunlar pişmiyor mu ya? Bunlarla yakamıyor muyuz? Ama normal Minecraft'ta yanıyor. Nasıl oluyor ama? Anlamadım gitti. Aha, yemek almamışız. Şöyle bütün yemeklerimizi aldık. Dört tane yemeğimiz varmış. Hadi evim, sana on dakikalık bir veda. Gel. Şu Minecraft işi.
Bir dakika. Tamam. Neyse arkadaşlar, ben bunu video dışında yapayım yoksa sizin için sıkıntı olacak. Onun için de özür dilerim. Ee, ya da şöyle bir şey yapabilirim. Video dışında madeni bulurum. Kö kömür falan toplarım. Meşale yaparım. Bu e, öyle sizi mutlu etmiş olurum. Şimdi başka bir şey yapalım hemen. Şu yedektekileri koyalım diyeceğim de öbürlerini koyalım. Şunlar. Şu elmayı alalım. Lazım olursa. Hadi şimdi biraz odun keselim. Böyle böyle serbest modlar da gelecek Minecraft Survival'da. Siz isterseniz yorumları falan yazarsınız artık. Bir dakika, kaç dakika olmuş? Bir dakika, oha. Çok, ben dört beş dakika olmuş sanıyordum. yedi dakika olmuş. Neyse biz devam edelim. Bu bölümü on dakikalık yaparız artık. Hop hop. Hemen dönüştürmeyelim yani. Hop hop. Şöyle bir makas mı yapsam? Demir bulursam makas yapacağım da. Bir de ya tamam, ben konuşmuyorum ya. Konuşmak istemiyorum. Hastayım. Başından kesmeye başladım. Bir, e, burada suyumuz var gördüğünüz gibi. Burada şöyle hayvanlarımız var. Şu hayvanlardan birini keselim artık. Yani. Arkadaşlar ben buradan kum toplamıştım. E, buradan da taş almıştım. Yani bura benim özel yerim. Sen kesil. Gelmemiş. Oha buradan ha. O, o kadar şey. Aa, aa, arkadaşlar ben şundan kesmiştim, o dediğim clay vardı ya. Onu. Bunu buradan kesmiştim. Hatta isterseniz göstereyim. Gördüğünüz gibi dört tane. Bir tanesinden dört tane geliyor. Şöyle hepsini toplayalım. Biraz boğulacağız ha. Aha boğuluyoruz. Oh, son anda bir kalp gitti ha.
Fly. Maalesef koyunca pot. Az önce aynı kan akmış gibi oldu. Oh, ah. Ne yapsam diye düşünüyorum. <laughs> Video çekiyorum, ne yapsam diye düşünüyorum ama nasıl? Hı. İki tane, bir tane daha yatak yapabileceğim. Aa, kaçıyor. Kaçma gel. Daha nerede? Aa, almış. La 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 la. Sesim değişik geldi. Ben akşam olmadan eve gideyim. Hemen şöyle bunları chest'imize boşaltalım. Ya ya iki saat öyle uğraşamayacağım. Bir dahakine. Kılıçla yapacağım. Kılıçla. Kaç dakikamız olmuş? on dakikamız olmuş. Evet arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna gelin. Burada çok şey yapmadık zaten. Belki beğenmezseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like ve e, yorum atmayı, e, Facebook gibi sosyal medyalarda videoyu paylaşmayı unutmayın. E, görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın ayrıca. Bye.